Yemek istiyorum. Acıktım. Yemek isteyen var mı? Bunu duydum. Şef her zaman yardıma gelecektir. Kimse torunumu büyük anne kadar lezzetli besleyemez. Geldim. Kardeşim acıktın mı? Seni kurtaracağım. Acıktım. Lezzetli bir şeyler istiyorum. Basit bir şeyle başlayalım. Bana patates kızartması yapın. Kolayca. Tamamdır. Tam da yemek yapmayı öğrenmek istiyordum. Herkes patatesleri temizlerken tereyağını hazırlayacağım. Bu arada çok fazla olamaz. Yağ neredeyse kaynamaya başladı. Bu da hazır patates dilimlerin oraya dökmenin tam zamanı olduğu anlamına geliyor. Hayır! Kıpırdama! Oo, fışkırıyor! Sıcak! Yardım edin! Ne yapıyorsun sen? Senin yüzünden neredeyse kaynar yağda boğuluyorduk. Ya dikkatlice dökmelisin. Sonra patatesler eşit şekilde kızarırlar. Bunda zor bir şey yok.
Okay.
Patates kızartması hazır. Sadece biraz sos eklemek kaldı. Patates kızartması mı? Bence bu sıradan bir şey. Bense gerçek patates kızartması yaptım. Ama hepsi bu kadar değil. Şimdi sade patateslerden gerçek bir incelik yapacağım. Pastırmaya, sosa ve tabii ki kokulu otlara ihtiyacım olacak. Nefis. Bingo. Tabii ya. Henüz her şeyi kaybetmedim. Neden jelibon patatesleri kullanmıyoruz? Çilek şurubuna batırırsanız daha lezzetli olacağını söylüyorlar.
Okay.
Vay canına. Ortadaki patateslerden başlayacağım. Hmm, büyük anne bu çok havalı. Ay, ıy. Biberiyeden nefret ediyorum. Üzgünüm aşçı hanım ama beğenmedim. Ama jelibon patates fikrini sevdim. Şimdi kimin kazanacağını bilmiyorum. Bırak büyük annem olsun. Oley! Bu sefer görev daha zor. Sushi hazırlamanız gerekiyor.
Come on!
Tamamdır. En iyi tarife göre sushi, sushi. Evet, köyde sushi'nin ne olduğu hakkında hiçbir fikirleri yok. Şu an hayal bile edemeyeceğiniz kadar sushi yapacağım. Sıradan sushi sıkıcıdır. Başka bir konu farklı şekerlerden sushi.
İçinde de en lezzetli krem şanti olacak. Jelibon göz ve Haribo ayıcıkları. Leziz. Ve tabii ki çikolata şurubunu unutmamalıyız. İlginç düşünmüşsün. Benim de yakında sushi'm hazır olacak. Asıl önemli olan şefin arkasında çok dikkatli bir şekilde tekrarlamak. Ama henüz zor bir şey yok. Zor bir şey yok mu? Bakalım ne kadar iğrenç sushi yapacaksınız. Sosu ben de ekleyebilirim. Akıl gerekmiyor bunun için. Neymiş bunun ismi? Avokado mu? En önemlisi her şeyi mükemmel bükmeye kesinlikle yapamayacaksınız büyük anne. Tamamdır, mükemmel sushi neredeyse hazır. Korkunç. Bu sushilerin bu kadar çirkin olduğunu düşünmemiştim. Sushi'yi somona sarmanın zamanı geldi. Asıl önemli olan balığı bol bol koymak, tombul parçalara ayırmaktır. Ve soya sosunu unutmamalıyız.
Hmm.
Balık mı diyorsunuz?
Okay.
Tamamdır. Hazır. Umarım lezzetlidir. Vay canına. Aşçının sushileri daha çekici görünüyor.
Bingo!
Ama bir çıkış yolu buldum. Neden sadece salatalıktan sushi yapmıyorsunuz? Hem lezzetli hem de faydalıdır.
Oh, really?
Ve iğrenç. Nedenmiş o? Salatalık sushi için mükemmel bir şeydir. İçine sadece daha fazla pirinç sokmanız gerekiyor. Iy, hiç iyi değil. Ya beklesene, hepsi bu değil. Bakın ne kadar güzel. Bu da ne böyle? Hiç salatalık ve pirinçten sushi görmemiştim. Hayır, bu pisliği denemeyeceğim bile. Ama tatlı sushileri seve seve deneyeceğim.
Hooray!
Nefis. Ama hiç doymadım. Son bir aday kaldı. İşte bu gerçek sushi. Tadı da kendisi de aşçı hanım, siz kazandınız. Teşekkürler, biliyordum.
Oh no!
Umarım her biriniz waffle'ı hazırlayabiliyorsunuzdur. Hamurla başlamam gerektiğini biliyorum. Sanırım onunla bir sorunum olmayacak. Biraz şeker ekleyelim. Biraz karıştıralım. Hazır. Ve un ekleme zamanı. Of, sanırım burnuma bir şey kaçtı. Vay be, işte sana waffle. Sorun değil, devam edelim.
Oh no!
Tüm paketi boşalttım. Tek yapmam gereken her şeyi iyice karıştırmak. Şimdi hazır hamuru bir waffle makinesine dökebilirim.
Let's go!
Bunlar kız kardeşimin hayatının en lezzetli waffle'ları olacak. Aa, evet, hamur çok lezzetli çıktı ve en önemlisi yumurta kabuğu olmadan. Umarım ondan iyi bir waffle çıkar. Hepsi şeker ekledi ama şekerin zararlı olduğunu biliyorum. Bu yüzden onun yerine kabak ekleyeceğim. Ve ondan hamur yapacağım. Rendelemem gerekecek. Hazır. Şimdi ise yumurta ekliyoruz. Ve tabii ki un. İyice karıştıralım. Ve yeşillik ekleyelim. Kulağa bile iğrenç geliyor. Ama böyle bir hamur sizinkinden çok daha faydalıdır. Şimdi onu waffle makinesine de dökebiliriz. Ve zamana bakalım, yanmasına gerekmiyor. Evet haklısın, zaman tutmak çok önemli bir şeymiş. Aa, hayır, waffle biraz yanmış galiba. Iı, sıcak sıcak. Ama sorun değil. Onu pek hoş haline gizleyeceğim. Krem şanti, çilek ve çikolata şurubuyla. Hadi, güzel oldu.
Hmm.
Waffle'larımı geleneksel olarak akçaağaç şurubuyla kaplayacağım. Bir parça tereyağı da tam gereken.
Oh, really?
Nefis. Ve zaten sağlıklı waffle'larımı sağlıklı bitkilerle süsleyeceğim.
Hello!
Denemek istiyorum. Vay be, bu waffle'la başlayacağım. Hayır, bu waffle biraz fazla pişmiş. Bunu yemeyeceğim. Ee, bu waffle'lar da Ot ve kabak tadındaymış. Nefret ederim. Aa, bunu severim.
Hmm.
Evet. Bunlar en sevdiğim. Büyükanne bu turu kazanıyorsun. Yaşasın. Bu kadar uğraşmam boşuna değildi.
Hmm.
En sonunda bir fincan lezzetli kahve içmek istiyorum. Tamamdır. Tamam. Çok kolay. Aklıma sadece dahice bir fikir geldi. Sıcak kahve çok sıkıcıdır. Bugün soğuk kahve çok iyi. Yani frappuccino. Onu bir kavanoza daha fazla buz atmamız gerekiyor. Sonra oraya lezzetli çikolatalı şurup eklemeliyiz. Ve tabii ki kahvenin kendisini de unutmamalıyız. O bu arada bende Starbucks'tan bir tane var. Ayrıca Twix çikolatalı bir kokteyl de tam yerine olacak. Onu biraz böyle yapacağım ve süt yerine kullanacağım.
Hmm.
Ben daha geleneksel bir kahve hazırlayacağım. Torunum bunu sevdiğini biliyorum. Sonunda krem şanti ve biraz çikolatalı tatlılar eklememiz gerekiyor.
Let's go!
Oraya kurabiyeler. Son dokunuş. Ve bir tane Twix. Ve tabii ki pipet.
Hmm.
Ay pekala. Kahve yapma sırası bende. Tartı ile doğru miktarda tahıl ölçeceğim. Tam gereken. Şimdi onları böyle küçük küçük yapacağım. Baksanıza.
Hmm.
Ve şimdi kahvemi kaynar suyla dolduracağım. Ne, böyle mi yapılıyor kahve? Tam gereken kahve içinde biraz süt gerekiyor. Baksanıza. Onu böyle çırpıyorum.
Mm-hmm.
Çok güzel bir şey oldu. Baksanıza, kalp yaptım. Büyük annemin bir kahvesiyle başlayacağım. Ay büyük anne, ben bunu her zaman tanıyorum. Bunu sevmiyorum.
Okay.
Buna baksanıza, daha güzel görünüyor. Lezzetli ama bence acı biraz.
No.
Tamam, son bir aday kaldı. Aa, bu gerçekten harika. Kardeşim, bu turu sen kazandın. Evet, sonunda. Çarkı feleği ilk ben çevireceğim.
Ne kadar şanslıyım. Sosislere bayılırım ben. Bana düşmesi çok iyi. Daha doğrusu büyük bir sosis. Nefis. Şimdi ne tür bir nefis yiyeceğimi öğreneceğim. Kahretsin, ben lezzetli bir şeyler istemiştim. Çirkin bir hamam böceği değil. Belki de her şeyi değiştirmek için çok geç değildir. Hayır, izin vermeyeceğim. Pisliği yememi mi istiyorsun? Kokuyorlar ve sürünüyorlar. Hayır, yapamayacağım. Onlardan çok korkuyorum zaten. Eğer iyi bir şekilde istemiyorsan kötü bir şekilde olacak. Ceza çarkı zamanı. Hayır hayır, hamam böceklerini yemeyi tercih ederim. Yine de benim iştah açıcı pizzama hiç uymuyorlar. Ah, kolumu saldırdılar. Hayır, böyle bir şeye imza atmadım. Julie, sen ne bekliyorsun?
Okay.
Senin de sosis yeme zamanın.
Hmm.
Tamamen haklısın. Sanırım pizzadan sosisli sandviç yapacağım. Lezzetli sosislerle doldurulmuş. Şuna bak, ne kadar havalı oldu. Hmm, uzun zamandır hiç böyle lezzetli bir şey denemedim. Sosis pizzanın tadını mükemmel bir şekilde tamamlıyor. Sadece sosisli sandviçlerden daha çok lezzetli. Julie, beni lezzetli yemeğini ısırmana zorluyorsun. Bunu memnuniyetle yaparım. Ne yapıyorsun? Sosislerime dokunmana kim izin verdi? Onu bana ver. Nasıl da utanmıyorsun? Hamam böceklerini ye. İstemiyorum. Bir sürü ya. Açıkça pizzamı yemek istiyorlar. Vay canına. Gerçekten bir sürü. Defolun. En azından pizzayı bir ısırmama izin verin. Vay canına. Bana neredeyse hiçbir şey bırakmadılar. Eh, bu da uygun.
Hmm.
Az önce bir hamam böceği yedi. Korkunç. Sanırım ağzıma biri yerleşti.
Gross!
Aa, defol. Ah, Mila'nın ağzında artık hamam böceği krallığı var. Bu sefer önce ben döndürebilir miyim? Bu turda ne alacağım acaba? Hayır.
Oh no!
Solucanlar olmasın. Sakıza sevinirim, solucanlara değil. Yaşasın, Hubba Bubba'yı severim. Harika. Şimdi çarkıfeleği döndürme sırası bende. Bu haksızlık ama neden bazıları sakız, bazıları ise tavuk pençeleri alıyor? Onlar pis, korkutucu ve iğrençler. Evet, seni kıskanmıyorum. Sen de her şeyi çabucak yesen iyi olur. Haklısın, ne bekliyorum ki? Bu sakızları pizzanın üzerine koyman zamanı geldi. Böylece güzel ve lezzetli olur.
Hmm.
Parlak ve çok uzanıyorlar.
Bingo!
Çok güzel.
Tadam! Nasıl peki? Bence müthiş oldu. Evet, havalı görünüyor. Tavuk pençeleri gibi değil. Bu arada harika bir fikrim var. Mila onun için hazırladığım şakaya bayılacak. Bu ne tür bir pislik? Hayır, bu çok fazla. Keşke o pençeleri yüzümün içine sokmasan da pizzana koysan. Böyle daha ürtken olacak. Bu ceza ne de ya? Pizzanın tadını çıkarabilirdim ama tavuk pençeleriyle boğulmam gerekecek. Nasıl peki? Julie hoşuna gitti mi? Lezzetli mi pizza? Dalga mı geçiyorsun? Kendi pizzanı ye.
Come on!
Okay. Tabii, neden lezzetli bir pizza yemeyeyim ki? Bu ne kadar havalı. Sakız ve pizzanın birlikte inanılmaz bir şey oluşturacağını hiç düşünmemiştim. O kadar lezzetli ki durmak istemiyorum. Belki de uzun zamandır böyle pizza denemedim. Sanırım büyük bir sakız balonunun zamanı geldi. Vay be, o gerçekten çok büyük. Baloncuk ne kadar büyükse patlama o kadar havalı olur. Ne oldu? Neredeyim ben? Bunun yüzünden hiçbir şey göremiyorum. Bu benim tüm tavuk bacaklarından kurtulmam için bir şans. Onları olmadan pizza yemek çok daha lezzetli. Julie, hiçbir şey görmediğimi mi düşünüyorsun? Hiç de bile her şeyi gördüm ve kandırdığın için bir ceza çarkıyla yüzleşmek zorunda kalacaksın. Hayır, umarım berbat bir şey düşmez. Yaşasın. Yağmur güzel bile. Ya bu yağmur tavuk bacaklarındaysa? Ha ha. Aa, yardım edin. <laughs> Beni bu iğrenç ayaklar dalgası kaplıyor. Julie, çok komik görünüyorsun.
Okay.
Bakalım bu sefer beni ne kadar lezzetli bir şey bekliyor. Aa evet, işte bunu anlıyorum. Şans, jelibon göz zamanı. Sadece yemek değil de onlarla oynayabilirim. Bak tatlım, gözlerim parmaklarında. Neyse, yeter bu kadar güldüğümüz. Deneme zamanı. Nasıl peki, lezzetli mi? Çok eminim pizza inanılmaz olacak. Ben de lezzetli bir şeyler isterim. Ahtapot mu? Onlar çok küçük. Sümüklü ve iğrençler. Pizzanın ne kadar korkunç olacağını hayal bile edemiyorum. Bunun çok iğrenç olacağını hayal et. O zaman hayal kırıklığına uğramayacaksın. Evet, çok kötü görünüyor.
Iy. Seni hiç kıskanmıyorum. Eminim marmelat gözlü pizzam çok lezzetli olacak.
Wow!
Hoş bile görünüyor. Harika. Ne kadar lezzetli. Duramıyorum. Ben de jelibon isterim. Herkes ister yani. Kendimin böyle lezzetli bir pizza yediğim için kıskanıyorum. Şimdi gözler ağzından bile çıkıyor. Julie, her zamanki gibi dalga geçiyorsun. Ben sadece moralim yerinde. Mira, sen neden yemiyorsun? Beni hatırlamayacağını umuyordum. Bu ahtapotları gerçekten tatmak istemiyorum. Umarım içinde bana yapışmazlar. Zavallı Mira, buna bakmak bile çok iğrenç. Tabii yani, bunlar ahtapot. Doğrudan dile yapışıyorlar. Julie, sence bu komik mi? Bu hiç komik değil. Al bakalım. Of, bu neydi? Buna nasıl cüret edersin? Artık ahtapotların hiç komik olmadığını anlıyorsun. Bunu yapmamalıydın. Dur sen. Şimdi pizzanı ağzına sokacağım. Hepsini. O zaman o ahtapotlardan kesinlikle kurtulamayacaksın. Al bakalım. Ay ne iğrenç bir şey. Julie, sen çok acımasızsın. Hiç de bile, sadece adil biriyim. Haha, afiyet olsun. Kararımızı taş kağıt makasla vereceğiz. Ben kazandım. Evet ya, patates kızartmasını çok seviyorum.
Hmm.
Hamam böceklerini sever misin? Onları alacaksın. Julie, hile yapmanın iyi bir şey olmadığını biliyor musun? Tekerleği bulunduğu yere geri getir. Yoksa ceza çarkına başvurmamız gerekecek. Tamam ya. İşte benim patatesim. O kadar çok ki ve çok lezzetli kokuyor. Onu çabucak yemeyi çok isterim. Julie, şimdi çevirme sırası sende. Aynen. Umarım bana da lezzetli bir şey gelir. Lezzetli olsun, lezzetli olsun. Hayır ya, ne olur olsun ama sarımsak olmasın, o çok kötü kokuyor. Grip neden yok ki? Yani hiçbir şey yemem gerekmiyor.
Hey, you!
Dikkatlice bak.
Hmm.
Gerçekten koku bir yerden geliyor. Neden bu pisliği üzerime astılar?
Hey, you!
Neyse. Tamam. Önce sarımsağı temizlememiz gerekiyor.
Hmm.
Bunun için özel bir kutum bile var. Önce oraya koyuyorum tüm sarımsağı.
Ve birkaç saniye içinde sarımsak soyulmuş sarımsağa dönüşüyor. Ve pizzada çok güzel bir çizim yapabilirsiniz. Örneğin bir kalp. Harika bir fikir. Ben de patates yardımıyla duygularımı ileteceğim. Neşe. Yani sevimli bir gülen yüz çizeceğim. Emoji bir kalpten çok daha iyi. Daha neler, sadece beni kopyaladın. Sarımsaklı kalbim artık hiçbir şeye geçemez. Şimdi bu kalbi yemem gerekiyor. Onu nasıl yiyeceğim? Kalbim çok güzel. Sürekli kaçıyorsun. Ceza çarkısı zamanı. Kahretsin, hiç şansım yok.
No!
Sadece sarımsaklı pizza yemem gerekli değil. Aynı zamanda karıştırıcıda bir kokteyl hazırlamam gerekiyor. Karıştırıcım da var. Bu yüzden çok şanslısın. Bunun nasıl olacağını merak ediyorum. Bence çok iğrenç bir şey olacak. Şimdi bunu öğreneceğiz. Hadi. Bak, eğer kusarsam bu benim suçum değil. Bu karışımdan kesinlikle kusabilirim. Aynen aynen. Gerçekten iğrenç görünüyor. Ağzımda çöp kovası varmış gibi.
You.
Kesinlikle uzun süre dayanamayacağım. Ey, ama bu benim koklamam gerektiği anlamına gelmez ki. Tutun beni, düşüyorum. Oh hayır, sarımsak Mila'yı bile öldürdü. Korkunç. Buradayım, iyiyim. Vay canına, patates kızartması yüzüme yapışmış bile. Süper. Diğer meydan okumaları kaçırmamak için Parara kanalımıza abone olun. Lezzetli, eğlenceli ve çok ilginç olacak.